Yeni yıl dileğin Hamiyet.
Barış hemen şimdi.
Barış hemen şimdi. Ne çok ihtiyacımız var.
Evet, çok. Foça'da hiçbir kadın şiddet görmesin.
Bir kez daha.
Foça'da hiçbir kadın şiddet görmesin.
Adil ve özgür bir dünya diliyorum.
Aynısını ben de diliyorum. Adil ve özgür bir dünya diliyorum.
Foça'da çocuklar için daha çok park ve oyun alanı olsun.
Evet. Dilek ağacına asılacak dilekleriniz var herhalde. Sırayla dileklerinizi okuyabilir misiniz?
Sokaktaki can dostlarım aç ve susuz kalmasın.
Bir daha söyleyelim.
Sokaktaki can dostlarım aç ve susuz kalmasın.
Sizinki?
Tek bir kadın bile şiddet görmesin, sokakta kalmasın.
Bir daha okur musunuz?
Tek bir kadın şiddet görmesin, sokakta kalmasın.
Evet, hepimizin ortak dileği.
Evet.
Evet, sizin dileğiniz?
iki bin yirmi üç Çocuk Barış Özgürlük Yılı olsun.
Kardeşlik olsun.
Foça Barış Kadınları'nın bir üyesi olarak sen de ne diliyorsun?
Ben öncelikle tüm dünya halklarının kardeşçe, eşit ve özgür yaşadığı bir dünya, şiddetin son bulduğu, kad- kadın ve erkek eşitliğinin egemen olduğu bir ülke istiyorum. Demokrasi olmadan bunların hiçbiri olmaz. Acilen demokrasi, adalet istiyorum.
iki bin yirmi üçte e, kadın dayanışması daha güçlensin.
Kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl olsun. Evet, önemli.
Kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl olsun.
Kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl olsun. Hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Bu sene kadınlar kazansın, barış kazansın, özgürlükler kazansın.
iki bin yirmi üç yılının barış dolu, adaletli, eşit yıl olmasını diliyorum tüm dünyaya.
Ben de sana sonuna kadar katılıyorum. Sizin dileğiniz nedir?
Adil ve özgür bir dünya diliyorum.
İkiniz birlikte söylerseniz bu çok önemli.
Şey, adil ve özgür bir dünya diliyoruz.
Ben farklılıklarımızın zenginlik olduğu bir yıl olsun. Aynen katılıyorum.
Herkesin geçinebileceği bir geliri olsun ve her şey yeni yılda gönlümüzce ve çok güzel olsun.
Çok güzel olsun.
Evet, çok güzel olsun. iki bin yirmi üç birbirimizi anlayacağımız ve de dinleyeceğimiz yer olsun.
dinleyeceğimiz, Seveceğimiz
İnşallah.
Yıl olsun.
Bir yıl.
Çocuklar yatağa tok girsin.
Çocuklar yatağa tok girsin.